Tekirdağ Merkez Süleymanpaşa ilçesinde zabıta ekipleriyle sokak aralarında kamyonetle peynir satan kişiler arasında arbede yaşandı. Gerginlik büyüyünce satıcılar peynirleri yola fırlattı.
Ki var mı abi?
Var.
Kayıt yapıyor.
He?
Kayıt yapıyor.
Sattığınız ürünün faturası olacak. Tamam mı?
Nasıl fatura?
Peynirin üzerine damga olacak.
Bak ya.
Aldığınız yerin bildirmeniz gerekiyor.
E?
İlçe tarımda satış belgeniz lazım.
E?
Yani hepsi olması lazım. Şu an hepsini bana göster.
Abi. E?
Göster.
Köylüden alıyoruz baba biz bunu.
Belgelerini göster.
Sen neyin
Tamam da
Tamam işte köylüden al.
ne şeyini isteyeceksin abi?
köylüden aldığım bana nasıl
Tamam. Hepsini köylüden de alırken, o köylü bile
Nasıl?
Ay ana.
üretirken ilçe tarımdan üretim belgesi alıyor.
E? Alakası yok abi.
Bu nedir bu bu? Sen madalya mı takacaklar sana?
Kendi abi kendi yapıyor, kendinden alıyoruz abi biz.
Ne yapacaklar? Sana madalya mı koyacaklar? Altın madalya mı?
Aradın mı ilk?
Aradım.
Kimi aradı? Bırak abi, bırak. Tamam da. Bırak ya. Sen de bırak ya.
Sen bırak.